Bu ekmek pahalı diyen vatandaşa evde yap. Şeker pahalı diyen vatandaşa çay şekersiz iç. Zam yaptık ama mini mini zam yaptık diyenlerin gitmesi lazım. Suriyelileri bizden üstün tutanların gitmesi lazım. Afganistan'da şeriata karşı savaşıp kafir askere muhbirlik yapıp şeriat kazanınca Türkiye'ye kaçıp gelenlere kardeşlerimiz diyenler gitmesi lazım. Nedir bu yani? Sen Müslümanım diyorsun, şeriata karşı savaşıyorsun, Amerikan askerine muhbirlik yapıyorsun. Şeriat kazanınca Türkiye'ye kaçıyorsun. Ondan sonra ne kardeşi kardeşim?
Böyle kardeşlik olmaz diyorsunuz.
Olmaz.
Bunlar hemen gitsin kendi yerlerine.
Bu konuda Zafer Partisi Genel Başkanı Sayın Ümit Bey'e gönülden katılıyorum.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun, pek iyi değiliz malum. Hayat pahalı, vallahi.
Yaşam, geçim nasıl gidiyor?
Kötü gidiyor, kötü.
Sizden önce birisi dedi ki uçuyoruz. Yol, köprü, baraj, İHA, SİHA, Türkiye uçuyor dedi.
Hayır canım.
Uçma yok.
Kötü. Uçma yok.
Bu pazar seçim olsa kime oy vereceğiz efendim?
Vallahi kesinlikle AK Parti'ye vermem zaten.
İşte kime vereceğiz? Bizim sorumuz kime vereceksiniz? Gene size.
İşte onu ama yani o ihtimal dışı kesinlikle.
Eyvallah, ihtimal dışı artık, tamam.
Ha, diğerlerinden de artık seçim yaklaştı.
İşte CHP, İYİ Parti, Refah kim var mesela? Bir tane İYİ Parti'ye yazdık.
İyi olabilir, CHP olabilir.